Anladın mı? Bu arabayı alacağım dedim. Kesin kafaya koydum. Çıkacağız işin içinden. iki, bir.
Oh shit. Here we go again.
Günaydın.
Günaydın Ali abi.
Kahveyi söylediniz mi? Bismillah diyelim.
Günaydın Ali Bey, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. Saat kaç? Bir saat on dakika var. Böyle yapalım. üç aydır tahminim, dört aydır tahminim. Bırakmayacağım kimseye.
Meşhur Supra.
Tabii. Oğlan söz verdik. Japonya'ya göndereceğim. Motoruna varıncaya kadar. Kullanmadan tekrar Türkiye'ye getireceğim. Sıfır kilometre haline geçecekler komple. Cik boncuğuna varıncaya kadar, civatasına varıncaya kadar. Fabrikasyon metre. dokuza kadar mı çıkarım? ona kadar mı çıkarım? Bir ona kadar çıkacağız ama haberin olsun. Şaka bir tarafa da güzel bir duygu yani. Bazı heyecanlar insanı titretir. Parmağımı oğlumun şansına basacağım. Hayırlı cumalar. Başladık. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. <laughs>
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Ah, elimde tutacağım. Ha, bir elli milyon verirse satarım, kusura bakma. <laughs> yediye kadar çıkacağım dedim. İhalede son safhasına kadar devam ettireceğim dedim. dört milyon altı yüz yetmiş birdeyken altı milyon fiyat verdim. iki milyon üstüne. Anladın mı? Bu arabayı alacağım dedim. Kesin kafaya koydum ve hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Vallahi uzun zamandır bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Bu kadar. Oğlum. Artık Toyota Supra'm var senin. Senin için aldık. Japonya'ya gideceğiz. Bu arabanın parçalarını komple Japonya'dan alacağız. İyi hadi bakalım, hayırlı olsun.